Koku vermesi için kullanılan ftalatlar, antibakteriyel etkisinden dolayı kullanılan triklosanlar, paraben, alüminyum, toluen gibi maddeler insan sağlığına zarar verebiliyor. Alerjik kontak dermatite neden olabilir, iritan kontak dermatite neden olabilir. O bölgede kaşıntı, kızarıklık, tahrişe neden olabilir. Sık kullanıldığı zaman özellikle e, rolonlarda bilhassa kıl kökü iltihaplanmalarına neden olabilir. Hassas olan kişilerde e, iritan kontak dermatit ya da alerjik kontak dermatit, kıl köklerinde iltihaplanmaları daha fazla görüyoruz. Bu kişiler rolon kullanırlarsa, deodorant kullanırlarsa bu şikayetleri daha fazla karşımıza çıkıyor ve bu kişiler daha fazla egzama geliştirebiliyorlar. Ne yazık ki son dönemlerde yapılan çalışmalarda özellikle toluen içeren e, ve paraben içeren deodorantlarda kansere neden olabildiği ile ilgili çalışmalar elimizde mevcut. Şimdi biz sadece paraben ve toluenlerin kanser yapabildiğini, alüminyumun kanser yapabildiğini tespit ettik ama diğer maddelere karşı da belki vücutta kanser gelişebiliyor. Ama bunlarla ilgili elimizde henüz veri olmadığı için hepsini için söyleyemiyoruz kansere neden oluyor diye. Ama ve lakin paraben, toluen, alüminyumun artık e, özellikle kadınlarda meme kanserine neden olabildiği ile ilgili elimizde çalışmalar bulunmakta. E, Genellikle çok terleyenlerde, e, ter kokusu olanlarda bazen de çok kişiler hassas oluyorlar. Çok fazla terleme ya da koku olmadığı halde günlük hayatlarında rolon ve deodorant kullanmayı tercih ediyor kişiler. Ama bunların içerisindeki bazı maddeler bir takım hastalıklara, egzamalara, ne yazık ki kadınlarda meme kanserine kadar gidebilen problemlere neden olabiliyorlar. Kişilerde ter kokusu ya da fazla terleme gibi bir durum varsa rolon ve deodorant alternatifi olarak çok terleyenlerde botoks öneriyoruz. Botoks yapılabilir. Botoks yapılmasının herhangi bir zararı tabii ki de yok. Eğer ehil ellerde yapılırsa, uygun dozlarda ve uygun yerlere yapılırsa özellikle koltuk altı terlemesinde kişilerin deodorant ya da parfüm, rolon vesaire ürünleri kullanmalarına gerek kalmaz.
Çok güzel bir haber olabilir ama çok güzel de kitle oluyor.